Merhaba arkadaşlar, ben Yasin. YouTube kanalım var. Yeni açtım daha doğrusu YouTube kanalımı. Yavaştan videolar çekmek istiyorum. Öncelikle nasıl bir yerde çalıştığımı tanıtacağım. O yüzden bir giriş yapayım. Böyle çocuklara özel, ailelerin oturup çocuklarla oynayabildiği, görülebildiği bir yer. Bence güzel bir yer. Sadece yorucu olduğu taraf bence çocuklar çok bağırışıyor, gülüşüyor. Zaten çocuk oldukları için normal. Öyle yani. Evet. Evet arkadaşlar, burası trambolin, zıp zıp yani. Çocuklar burada zıplıyorlar, arkadaşlarıyla zıplıyorlar. Bu birinci evresi, burası ikinci evresi. Burada şöyle bir kaydırak var. Yani şu yukarıdan şöyle geliyorlar, çıkıyorlar, geliyorlar. Buradan böyle kayıyorlar. Devamında burada yürüyüş yapıyorlar. Ya burası top havuzu alanı. Böyle topların içine giriyorlar, göstereyim. Böyle ses yapıyorlar şöyle. Böyle oynuyorlar yani, işte bildiğiniz gibi çocuklar. Siz çocukken nasıl oynuyorsanız bu, bu yani çocuklar da bu şekilde oynuyor. Buradan şöyle arka gitme yeri var. Böyle buralar. Böyle devamlı buradan böyle çıkıyorsun. Böyle çıkıyorsun, böyle gidiyorsun. Gösteriyorum yani size nereden geldiğimi gösteriyorum. Nasıl gittiğimi gösteriyorum. Böyle yapıyoruz. Devamlı böyle bir burada tırtıklı bir şeyler var. Çocuklar düşmesin gibi yapılan bir şey. Böyle gösteriyorum. Sonra burada roller var. İşte buradan çıkıyorlar. Benim çıktığım gibi. Böyle gidiyorlar gidiyorlar. Burada böyle aşağı doğru kayıyorlar bak. Ben nasıl kaydığım gibi. Böyle kayıyorlar. Bu bitiyor. İki taraflı kayıyor. Devamında burada evler var işte. Burada oyuncak bebek kız var. Araba var gördüğünüz üzere. Her türlü şeyler var ya. Şöyle açıyoruz. Bakıyoruz oyuncaklara. Böyle bunların ismi ne oluyordu? Bir şey değil, getiremedim şimdi. Yorumlara yazarsanız ben de öğrenirim. Normalde biliyordum ama şimdi unuttum. Böyle mutfak alanı var. Çeşmemiz var. Burada fırınlarımız var. Böyle açılabilen. Ocak var. Gördüğünüz gibi ocak. Böyle evler. Devamında burada da aynı şekilde. Böyle yani gördüğünüz üzere. Böyle oturabilecek yerler var. Aileler şöyle yan tarafta işte burada oturduğunuz gibi oturuyor. Böyle. Aslında güzel bir yer. Güzel bir yer. Ama yorucu demek istediğim çok ses oluyor. Çocuklar bağırışıyor, çağrışıyor. Onlar eğleniyor ama biz ister istemez zorluyoruz. Kafamız almıyor artık bir zaman sonra. Böyle. İkinci tarafına geçiyoruz şimdi. Kum havuzu var. Orası dışarıda. Evet arkadaşlar, işte kum havuzu dediğim yerde bu şekilde beyaz kum. Böyle insanın elektriğini alıyor. Ya, ayaklarından çocuklar giriyor, oynuyorlar. Burada at var gördüğünüz üzere, bak şöyle bir at. Ee, ondan sonra yine kamyonlar var. Araba. Her türlü şey var. Böyle yukarıda merdivenden çıkıyorsun, böyle gidiyorsun. Gemi var, geminin içi var. Oradan kaydırak var, yine kayıyorsun. Kısaca böyle bir tanıtmak istedim. Sevgiler, saygılar.